Biz Macmon'iz. Yaptığımız her işi akıllıca ve basit bir şekilde yaparız. 2003 yılından bu yana Berlin'in kalbinde bulunan 70 kişilik ekibimizle her ölçekteki savunmasız ağları korumak için güvenlik yazılımı çözümleri geliştiriyoruz. Karmaşık ağ altyapılarında kendimizi tamamen evimizde hissediyoruz. Sağlık sektörü gibi kritik endüstrilere, kamu kurumlarına, stadyumlara ve enerji, su, ulaşım, lojistik ve otomotiv gibi farklı sektörlere aksesi güvence altına alıyor, böylece sistem arızalarını ve kesintileri önlemeye yardımcı oluyoruz. Yazılım çözümlerimiz üreticiden bağımsızdır ve piyasadaki en kolay kurulumu sunar. Zero Trust, modern BT güvenliğinde en güncel yaklaşımdır ve maksimum koruma sağlar. Bu yaklaşımı bulut kaynaklarına erişime de genişlettik. Bu yeni ürünün geliştirilmesiyle 2021 yılın yenilikçisi ödülünü kazandı. 2022 yılından bu yana küresel Belden grubunun bir parçasıyız.